Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kanaviçe işleyeceğim. Elimde hazır işlediğim bir masa örtüsü varken beraber işleyelim. Bazen kasnaklı, bazen de kasnaksız işliyorum ben kanaviçeyi. Kasnaksız nasıl işlediğimi merak eden arkadaşlar oldu. Şimdi hazır işliyorken kasnaksız bir şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. Bu model Kanaviçe dergisinin 55. sayısında, soranlar için tekrardan buradan söyleyeyim, 55. sayısında. Ben şimdi kanaviçe işlerken ne yapıyorum? Böyle daldan dala atlamıyorum. Mesela bu gülde kaç ton pembe varsa onları ayırdım bu şekilde. Bir tane daha vardı, o bittiği için işledim onu, bitti. Sıra bunlara geldi. Böyle ayırdım bölüm bölüm. Önce bir tonu işledim. Sonra öteki tonu işledim. Hani bir ondan bir ondan işlemedim. Daha seri olsun diye. Bir de şablonun fotoğrafını telefonuma çekiyorum ve yakınlaştırıp telefonda işliyorum. Daha kolayıma geliyor. Şimdi başlayalım işlemeye. Kameranın şarjı az olduğu için bitmeden hemen başlayalım. Şimdi nerede kaldım ben? Şimdi şuradan başlıyorum. Her zamanki gibi düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi başlayacağım. Bu şekilde başlıyorum ve işliyorum. Aslında ilk başlayanlar için, kanaviçeye ilk başlayanlar için kasnak kullanmak daha avantajlı oluyor. Çünkü kumaşı gerdirdiğimiz için bu delikler daha güzel açıldığı için işlemek daha kolay oluyor. Ama ilerledikçe, eliniz alıştıkça kasnaksız da işleyebilirsiniz. Fark etmez yani. Yani kasnaklı da kasnaksız da aynı kalitede de nakış yapabilirsiniz. Hiç sorun değil aslında. Elinizin ipi çekme hızını alıştırmanız gerekiyor tabii ki. Şimdi burayı işledim. Şu alta geçiyorum. Şimdi arkadaşlar alta geçerken şu ikisini de işleyeceğim ben. Şurayı da işleyeceğim. Ama hemen alttan başlamadım. İp uzun atlamayayım diye. Bakın şimdi. Bunu yapıyorum. Ondan sonra altı işliyorum. Bu şekilde. Yani en alta atlayayım da ondan sonra devam edeyim diye bir şey yok. Bir de ben bu arkası çok düzgün olan kanaviçe işleyen arkadaşlar var. Onları özellikle Ruslar işliyorlar, böyle arkası önü bir gibi duruyor. Ama şöyle bir şey var. O arkasının çok muntazam olması için öndeki çarpıların hep aynı yönde olmaması lazım. Yani olmuyor.
O yüzden bence bir nakışın ön yüzü bence arka yüzünden daha güzel olmalı diye. Yani hafif atımlar bence arkada olmalı ama önde çarpık çurpuk kanaviçeler olmamalı. Yani fotoğrafta bilmiyorum, şimdi yakından da görmediğim için hani çok fazla aşırı bir yorum yapamayacağım ama fotoğrafta güzel gözükebiliyor ama bir oradan bir oradan çarpı attığınız zaman yani ben atıyorum güzel durmuyor. Ya benimki güzel durmuyor ya da hep öyle güzel durmuyor, bilmiyorum yani. Bu şekilde buraya kadar geldim. Şimdi şunun şurasına atlıyorum. Bunu burada yarım bıraktım arkadaşlar. Şimdi şu tarafa gideceğim. Bu şekilde. Aslında bu büyük projeleri yazın işlemek biraz zor oluyor. Elimde kumaş çok olduğu için, yani çok kaldığı için terleme oluyor ama eliniz çok aşırı terliyorsa bazı arkadaşların elinden su damlayacak şekilde terliyor. Yani benim o kadar terlemiyor ama eğer öyle bir aşırı bir elinizde terleme oluyorsa arkadaşlar mutlaka elinizi sürekli yıkayın ve yanınıza peçete olsun, sürekli kurulayın. Yoksa zamanla tuttuğunuz yer, elinizin değdiği yerler bu sandık lekesi dediğimiz lekelerden oluşabilir. Onlara dikkat edin. Elinizi kumaşa tutarken kuru olsun. Normalde de kuru olsun. Mesela elinizi yıkar yıkamaz nakışa tutmayın ya da kremler kremlemez nakışa tutmayın. Bunlar kanaviçe yapmanın püf noktaları. Size bu videodan sonra şarjı doldurduktan sonra, kameranın şarjı doldurduktan sonra da sim işlemenin püf noktalarını öğreteceğim, anlatacağım. Gerçi daha önce anlatmıştım ama simi işlemek normal ipi işlemekten bir tık farklı. Yani farklı değil de biraz sime kötü davranmak <laughs> gerekiyor açıkçası. Yani biraz sert davranmak gerekiyor. Onları anlatacağım. Bu şekilde işliyoruz. Sizin kafanıza takılan herhangi bir soru varsa onları yazabilirsiniz kanaviçe ile ilgili. Diğer tekniklerle ilgili arkadaşlar çekim yapmamı istediler. En kısa zamanda inşallah bu örtüyü hafiflettiğim zaman hani biraz, çünkü bayağı işlerim birikti benim cenazemizden sebep. O yüzden elimi biraz rahatlattıktan sonra diğer teknikleri de çekeceğim. Paris puan olsun, diğer teknikler olsun, arkadaşların söylediği tekniklerin hepsini daha sonra çekeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İnşallah tabii bir aksilik, bir Allah'tan bir zeval gelmezse inşallah onları da yavaş yavaş böyle havalar biraz serinlesin. Gerçekten sıcaklarda da bir şey yapılmıyor yani. Ben de istiyorum ki önce bir Paris puanla bir şey yapayım, görün, ondan sonra çekim yapayım. Çünkü ismini bile duymayan arkadaşlar var Paris puanı ne demek olduğunu. O yüzden şu elimi hafiflettiğim zaman onunla ilgili size çekimler yapacağım inşallah. Şimdi buraya geldim. Evet arkadaşlar, ben kanaviçede kasnak kullanmadan da bu şekilde işleyebiliyorum. Hatta bazı arkadaşlar kasnaksız daha çabuk işliyorlar. Eliniz hangisine rahat alışıyorsa dediğim gibi, ama önce kasnaksız da kendinizi alıştırabilirsiniz ilk başlarken, ama kumaşınız özellikle kanaviçe bir kumaş değilse ve gözenekleri sıksa işlemekte biraz zorlanabilirsiniz. Elde de bu şekilde hızlı bir şekilde işleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şurayı işledikten sonra videoyu kapatacağım, az kaldı. Aslında böyle bir projeyi sizinle tamamen işlemeyi çok isterim. Hem de ödev gibi olmuş olur. Hepimiz böyle bir grup olup aynı modeli belirleyip işleyebiliriz ama çok uzun bir video olmuş oluyor o zaman. Hani sıkılır mısınız, sıkılmaz mısınız? Böyle bir fikir söyleyeyim. Hoşunuza gider mi, gitmez mi? Bana yorumlarda yazın ya da ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasının DM yoluyla bana yazın. Hani böyle bir küçük proje başlasak, hep beraber işlesek nasıl olur? İzlenir mi, izlenmez mi? Çünkü uzun bir video olacak böyle, yani kanaviçe öyle 5 dakikada yapılacak bir iş değil tabii ki. Eğer isterseniz böyle bir proje yapabiliriz. Dediğim gibi bana yorumlarda yazın. Şimdi iki tane daha çarpı yapacağım. Burası bitti ve arkasını döndüreceğim. Ha, nereden nereye atladığımı arkadaşlar şimdi size söylemedim. Çünkü şablonun tamamı olmadığı için, hani işlemeyeceğim için kafanız karışmasın. Kasnaksız bu şekilde işliyorum diye merak eden arkadaşlar için çektim bu videoyu. Bu şekilde kasnaksız işliyorum.